Tembellik. Hiç sevmiyoruz değil mi? Öğlene kadar uyuyoruz ve tüm günümüzü film izleyerek geçiriyoruz. Çoğumuz tembel olmaktan şikayetçiyiz. Yani en azından ben öyleyim. Zaten kim tembel olmayı ister ki? İnsanda ne enerji ne de istek kalıyor. Bize iyi hissettirmediği kesin. Ama bunlar tembel olmaya bahane değil. Ve bence tembellik tamamen bizim suçumuz. Bu sorunu çözecek tek bir cevabım yok. Ama şunu biliyorum. Hepimizin hayattan beklentileri var. Elimizdekilerden daha fazlası ve başarmamızın mümkün olduğu hayaller. Bunları söylemeye bile gerek yok. Zaten biliyorsunuz. İyi şeyler zaman alır. Ama işin yüzde doksanı elimizden geleni her gün yapmakta yatar. Ve eğer beni izlemeye devam ediyorsanız büyük olasılıkla bunu yapmıyorsunuz. Eğer bir yerlere varmak istiyorsak olay o hedef için az da olsa her gün çalışmak. Bu yüzden her ne yapmak istiyorsanız başlama kararının tamamen sizde olduğunu anlamanız gerekli. Ama sizi başlamaktan alıkoyan şey ne? Bu soruyu cevaplamanız lazım. En nihayetinde bir karar vermeniz gerekiyor. Ya bu halimizle kötü hissetmeye devam edeceğiz ya da isteklerimiz için bir şeyler yapmaya başlayacağız. Karar bizim. Ve bu her ne olursa olsun, hayatınızda bir şeyleri başarma konusunda şüpheleriniz varsa bence bunun iki nedeni var. Birinci neden, pes ediyoruz. İkinci neden, fırsatları kaçırıyoruz. Başarıdaki şans faktörünü inkar edemem. Ama bir anlamda da şans, biz hazırken önümüze çıkan fırsatları değerlendirmektir. Yani isteklerimiz için her gün bir şeyler yaparsak, önümüze çıkan fırsatları da kaçırma şansımız sıfırdır. Ancak tembel olursak muhtemelen kaçırırız. Karar bizim. Sorun tembellik. Bunu zaten biliyoruz. Ama tembellik tam olarak ne? Ertelemek. Yani bize faydası olmayan şeylerle zaman geçirmek ve sonucunda üretememek demektir. Bu yüzden önce kendi başınıza oturun ve kendinize şunları sorun. Bu yıl neler başarmak istiyorum ve neden bunları başarmak istiyorum? Ve evet, bunu söylemek bulmaktan daha kolay. Ama bulduktan sonra geriye kalan tek şey ise o hedefe bağlı kalmak ve az da olsa her gün o hedef için çalışmak.
Calculate my mind state through all possibilities.
Benim için bu, daha iyi videolar yapmayı ve iyi bir anlatıcı olmayı öğrenmek.
Creating disrespecting, or I'm showing
Sonuçta yol giderken öğrenilir.
mic checking and
Tabii ki tembel anlarım oluyor ve olmaya devam edeceğine de eminim.
my verses to life lessons in
Ancak bir hedefimin olması bu anların da çok uzun sürmesinin önüne geçiyor.
change my mind still hungry like eaten in nine days.
O kadar. Görüşmek üzere.
So you better bring your skills when you stepping on my stage.